Sen nasıl benim kapımı açmazsın ya? Ne demek yani? Ben kendi kapımı nasıl kendim açarım? O arabadan nasıl kendim inerim ben? Ya hayatım nasıl açayım ben senin kapını yahu? Sen benim şu halimi görmüyor musun? Elim kolum her yerim dolu benim. Şu bir kere dön de arkana bak. Şu halime bir bak Barbie. Ne bakacağım ben sana, ne bakacağım? Ne bakacağım? 40 yılın beni bir otele getirmişsin, tatile getirmişsin. Şuna bak, benimle tartışıyorsun. Çık şuradan, ben odama gidiyorum. Umarım odamız da hazırdır.
Reyhan! Reyhan!
Efendim Ümit Hanım?
Ne oluyor, bu ne gürültü? Sen de duyuyor musun?
He, duydum duydum, sorma. O müşteri yeni giriş yaptı otele. Girer girmez kapıda tartışmaya başladılar. Vallahi ben de anlamadım.
Aa, geliyorlar, geliyorlar.
Tamam neyse ben gittim hadi.
<laughs> Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Burada mı yaptıracağız işlemleri biz? İyi, işlemleri de ben yaptırayım zaten. Şu hale bak, çantamı bile kendim taşıyorum. Barbie'cim bir zahmet çantanı da taşıyıver artık yahu.
Merhaba, merhaba. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizim rezervasyonumuz vardı.
Tabii, tabii. İsim neydi efendim?
Barbie ve Ken.
Tamam, hemen bakalım. Aa, evet. Tam 15 günlükte rezervasyon yaptırmışsınız. Ne harika. <laughs>
Evet, 15 günlük bir rezervasyon yaptırdık ama umarım 15 gün burada geçirebilirim. Şu hale baksanıza, tatile mi geldim, hamallığa mı geldim belli değil. Ya Barbie sen hala konuşuyorsun. Bir kere de şu benim halime bak yahu. Ne var, niye yapamayacakmışız, tatil yaparız. Umarım yaparız Ken, umarım yaparız. Şuna bak, işlemleri bile bana yaptırıyorsun.
Odanız 302 numaralı oda ama şöyle bir şey söyleyeyim. <laughs> Odanız da yeri de çok güzel. Diğer odalara yakın, diğer misafirlerimiz de iç içe. Değil mi?
Aa ne güzel, diğer misafirlerimiz de iç içe. Seni zaten yaptıracağın rezervasyon, alacağın oda bu olurdu Ken. Şimdi milletin gürültüsünü çekeceğiz. Ayak seslerini bile duyarız artık.
Evet efendim, kartınız tanımlandı. Odanızın kapısı şu anda açık. Odanıza gidebilirsiniz.
Ay, teşekkür ederiz hanımefendi.
<laughs> Üçüncü katta.
Hadi Barbie, hadi canım.
Asansör ileride.
Hadi. Şu sırt çantanı da alsam mı benim kafamdan? Oldu. Ah, çok yoruldum. Ah. Ay, Ken, yatmaya mı geldin buraya? Evet, yatmaya geldim. Tatilde değil miyiz? Haklısın. Karnım acıktı benim. Hadi kalk gidelim. Tamam hayatım, gidelim. Hadi.
Evet evet müdür hanım. Evet, 15 günlük rezervasyon, az önce çiftimiz giriş yaptı. Evet evet.
Yemekte ne yemek istersin hayatım?
Uzun bir süre, evet.
Ay bilmiyorum ki, sen benim yerime de seç olur mu? Sen çok zevklisin. Ah canım benim, çok teşekkür ederim. Ne yiyeceğini çok iyi biliyorum.
<laughs> Evet, çok tatlı bir çift olarak görünüyorlar. Girdiklerinde biraz <laughs> gürültüydü ama şu anda çok tatlı, önümden geçti.
Ken!
Burası nasıl bir yer böyle?
Müdür hanım, ben sizi arayayım.
Sen bunu nasıl yaparsın? Ben bunu yemem. Nasıl bunu sipariş edersin? Ama hayatım sen istedin ki, sen seç dedin, benim yerime de seç dedin yani.
Ne oluyor ya? Diğer müşteriler rahatsız olacak. Gidip onları uyarmam lazım. Pardon.
Sen nasıl benim yerime salata sipariş edersin? Sen salata ye diyerek bana ne ima etmeye çalışıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hayatım sen çok seversin salatayı. Hep gittiğimizde salata yiyorsun, ben o yüzden. Ben ne?
Pardon, pardon, pardon.
Ne var? Ne var?
Merhabalar.
Ne oldu?
<laughs> Otelimize az önce giriş yaptınız. Hoş geldiniz tekrar da.
Hoş bulduk efendim.
Aranızda anladığım kadarıyla küçük bir anlaşmazlık var demek ki. Bununla ilgili olarak da diğer misafirlerimizin rahatsız olmaması adına gürültü biraz daha az yapabilir miyiz acaba?
Bunların hepsi senin yüzünden. Ben odaya gidiyorum. Senin odada devam ederiz. Kusura bakmayın.
Ay, hiç önemli değil.
Geliyorum hayatım. Kusura bakmayın.
Eyvah.
Ana! Bu ne canım? Ümit Hanım bu ne? Bütün herkes şikayetçi. Oda servisine girdiğim kaç tane odadan bunların sesi şey oluyor, yankılanıyor. Herkes şikayet edip duruyor canım. Bu ne? Bütün otelde bunların sesi. Bik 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 bik.
Biliyorum biliyorum Reyhan, az önce de yemekhanede bağırdılar ve ben de burada onları yakaladım, uyardım kendilerini. Bundan sonra dikkat edeceklerini söylediler. Kusura bakmayın dediler bana.
Umarım dikkat ederler. Yemekhanede yine tartışmışlar. Demin tuvaletin lavabonun önünde tartışıp dururlardı. La efendim kız tuvalete girmiş de adam onu bekleyecekmiş de çıktığında yokmuş da niye onu çıkışta beklememiş tuvaletin çıkışında? Öyle iş mi olur canım?
<laughs> Yok yok, şey yapmazlar ya, şey yapmazlar.
Neyse. İnşallah gelmez sesleri bir de ben gideyim işlerime bakayım.
O telefon çalıyor. Resepsiyon.
Merhaba, ben 582 numaralı odadan arıyorum.
Buyurun efendim.
302 numaralı odadan sesler geliyor. Bir bağırış çağırış bir şey. Uyumaya çalışıyorum. Canım bu nedir? Gidin bir uyarın şunları.
Öyle mi, öyle mi? Tabii tabii efendim. Hemen kendileriyle ben konuşuyor olacağım. Hiç merak etmeyin.
Lütfen, yoksa yönetime gideceğim.
Yok yok, kusura bakmayın efendim. Hemen hallediyorum.
Teşekkürler.
<laughs> Sağ olun, sağ olun. Eyvah ya, ne oluyor ya, ne oluyor ya? Reyhan!
Efendim bir tane ne oldu?
1580 numaralı odadan aradılar da uyumaya çalışıyorlarmış. Malum odadan, 302 numaralı odadan çok yoğun bir ses geliyormuş. Onu acaba sen uyarabilir misin? <laughs> Ama bak lütfen o düzgün.
İyi tamam uyarayım bari gideyim. Tamam canım bir şey demeyeceğim, ne diyebilirim ama.
Kibarca.
Tamam. Yeter ya yeter, senin yüzünden insanlara rezil oluyoruz. Bir şey de beğen yahu, bir şey de beğen. Sen memnun ol diye seni tatile getirdim. Hala bık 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 konuşuyorsun. Ne? Ne? Tatile mi getirdin? Şuna bak şuna, 40 yılda bir tatile getirmiş, onda yüzüme vuruyor. Senden ancak bu beklenirdi zaten. Barbie Barbie yeter artık, bir mutlu mesut bir tatilimizi yapalım. Havuzumuza girelim yahu. Sen gir, sen gir tamam mı? Ben seninle girmiyorum. Hayret bir şeysin yahu. Ben artık sana ne diyeceğimi bilmiyorum Barbie. Asıl ben sana ne diyeceğimi hiç bilmiyorum. Ay kapı çalıyor. Kapıya dön ben bakayım Ken. Kapı açık, girin. Oda servisi iyi akşamlar.
Siz beni bakın bakayım. İki tane koca insan. Siz burada niye bik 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 tartışıp durursunuz? Sizin sesiniz ta otelin nerelerinden yankılanıp durur. Siz birlik durur musunuz? Burada dinlenmeye gelen, uyumaya gelen insanlar var. Milleti rahatsız etmeye ne hakkınız var sizin? Ben personelim. Ta -3. katta kalıyorum ben personel odasında. Sizin sesinizi duydum da geldim ben. Sizin haberiniz var mı? Siz şimdi tartışacaksınız, tartışacaksınız, tartışacaksınız. Gece ne o sabah 10'a kadar uyuyacaksınız. Ben sabah 6'da kalkacağım, işbaşı yapacağım. Sizin buna haberiniz var mı? Siz milleti niye rahatsız edip dursunuz bakın? Tatile gelmişsiniz buraya 15 gün. Gülüp oynayacağınızı, dans edecek, eğleneceğinize bik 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 böyle kavga edip durursunuz. Yeterin, susun. Kesin sesinizi gari. Ana! Burama kadar geldi canım. Hayatım, yoğun bir gün geçirdik. Uyuyalım mı ne dersin? Aa, haklısın hayatım, hadi gel. Gel yatalım canım, gel. Aa, benim güzel güzel ya, canım benim. <laughs> Canım. İyi geceler.
Harika. Sesleri kesildi. Biliyordum Reyhan bu işi halledebilir.
Aa, bu ne canım? Yeterin gari. İki tane koca koca insan. Bir konuda anlaşın canım. Bir konuda anlaşın. Ana, bu ne canım? Tatile gelmişler. Bik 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 vere konuşuyorlar, vere konuşuyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Uyumayı dinlemeye çalışıyor insanlar burada.
Reyhan! Reyhan, milletin sesi kesildi. Senin sesin başladı Reyhan. Of.